Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Ve abi bu Brawl Stars bölümünde geçenlerde zaten test hesabından da arkadaşlar sizlere videosunu çektiğimiz ve gösterdiğimiz yeni hediyemiz, yılbaşı hediyemiz on üçüncü gün klasik Shelly kostüm hediyesi arkadaşlar. Ee, öncesinde bildiğiniz gibi bayağı bir klasik kostüm vardı. Bugün klasik kostümlerle oynayacağım. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Retro Brock'tu. Bir diğeri klasik Dynamike arkadaşlar. Şimdi de Shelly kostümü oyuna geldi dediğim gibi ve Shelly'yi şimdi sizlerin de güzel like'larıyla beraber abi bu arada like attığınızı düşünerekten diyeyim ve hemen buradan tıkla ve ala basayım arkadaşlar. Yeni kostüm klasik Shelly iki bin yirmi iki yıl dönümü hediyesi diyor arkadaşlar. Yani dördüncü yıla özel olarak gelen bir kostüm efendim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle Shelly'ye gelelim hemen hızlıcısından. Burada bende Shelly'nin bir sürü kostüm var. Bandita Shelly, Yıldız Shelly, Cadı Shelly, burada bir sürü kostüm var ve en yeni kostümümüz e, klasik Shelly'yi alıyorum abi ve hemen seçip tek hesaplaşmada deneyelim arkadaşlar. İlk maçtan denemeye koyulduk. Ee, yani arkadaşlar retro kostümleri güzel. Oyunun böyle eski e, Brawl Stars'ı bir mazi olarak canlandırıyor bizlere. Ee, herhangi bir atış efekti falan yoktu arkadaşlar. Zaten denemiştik dediğim gibi test hesabında biz bunu daha gelmeden. Herhangi bir atış efekti falan bulunmuyor ama tatlı bir kostüm. Evet, tatlı bir kostüm. Hocam takım olalım. Ben alayım onu, bırak. Bakar mısın bak. Colette'e bak, beni öldürecek yer arıyor. Beni öldürecek yer arıyor. Ya sen de gitsene. <laughs> Ya sen de. Bak sana öyle şey atarım. Bu Shelly ile kime biz gidebiliriz? Abi. Şu Frank'e gidesim var ya. Şu Frank'e gidesim var. Hocam Frank'i alsam mı ya? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Colette'in takım olduğuna güveniyorum. Herkes takım. Yani hesaplaşma oynuyorsanız böyle ya. Colette ne vuruyorsun bana ya? Ya oğlum ne istiyorsun? Gitsenize. Oo, dördü birden bize giriyor arkadaşlar. Ee, büyük sıkıntılardayız şu an. sekiz takım var. Dördü bizden, dördü birden bizde. Üçü bizden, üçü birden bizde. Ya oynasana kanka hadi ya. Lan ne yapayım, daha iki kişiyi aldım, daha ne yapayım? Abi öldüm, inanılmaz ya. Ama var ya, tek başıma efsane mücadele ettim diyenler. Ben bir daha tek hesaplaşma oynamayacaktım ya. Vallahi bir daha tek hesaplaşma oynamayacağım. Adam akıllı denemek için arkadaşlar savaş topuna girdim. Gördünüz abi, bütün map bana oynadı ve en azından iki üç kişi orada devirdim. Yani öyle kolay lokma olmadığımızı gösterdik. Gider ayak üç kişiyi falan kestim. Bir de altılık adamları falan kestik yani, beşlik altılık. Ya bıraksalar bütün map'i temizlerdim abi ben çok rahat bir şekilde, ama bırakmadılar işte. İşte adam gidiyor lan oğlum, tutun lan. Tamam güzel, gel topu, gel topa, gel topa. Allah kahretsin, çok güzel atladı bak. Bravo ki.
Ya boy, işte böyle bebeğim. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar klasik Shelly'yi? Dediğim gibi. Ben, e, benim hatırladığım üç tane klasik kostümden biri. Yani Dynamike'ın var. Şimdi bu Shelly'nin var, bir de Brock'un var. Başka var mı abi ya? Hatırlamaya çalışıyorum ama yok sanırım başka da. Zaten eski Brawl Stars'tan kaç tane karakter var ki öyle düşün. Yok fazla. Tamam güzel. Öyle bir şey yok. Onu, onu geç, onu geç. Onu geç. Gel baba bana, gel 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 gel. Ya bak ya, bak ya. Güler misin, ağlar mısın? Oo çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Topu ver. Topu ver. Aa gol attı. Çok basit oldu lan. Oğlum bu ne ya? Evet abi şimdi de Retro Brock kostümüyle oyuna girdim. Bakalım Retro Brock kostümü daha iyi. Yoksa Shelly mi? Yoksa Dynamike'ın retrosu mu? Bunu daha video sonunda yorumlara yazarsanız sevinirim efendim. Sizce hangi kostüm daha iyi eski kostümlerden? Öldü o. Nasıl öldürdüm lan onu? Oynuyoruz galiba. Bu sporu yapıyoruz. Şurada kırdım arkadaşlar gayet tatlı bir şekilde. Şimdi abi şöyle bir tane vurdum buraya. Çok tatlı oldu bu. Şuradadır diye düşünüyorum. Evet o da yedi galiba. Yemedi. Evet her yere vuruyorum arkadaşlar. Farkında mısın bilmiyorum ama. Oy orada yaşayan bir canlı bırakmadım galiba. Ya hadi be. Hadi be oğlum vurdun ya. Yaptın sen bu sporu hadi be. Hadi bakayım. Şöyle öldü o. Hadi lan gel. Şöyle. Şöyle. Hop babalar gibi. Gel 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 gel. Allah kahretsin. Yani ee, gol olmayacaktı çünkü sağa kırıp sağa doğru atayım dedim, şaşırttım ama olmadı arkadaşlar. Olmadı, olmuyor. Yani bayağı vurdum ona ben. Brock'la iyi iş çıkarttım orada. Güzel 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 güzel. Hadi attın oğlum, attın oğlum ve gol azamı değil. Abi girsene içeriye ya, bak yenileceğiz. Bu kadar güzel oynarken yenilmeyelim. Hadi çok güzel ulti. Hadi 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 çok güzel ulti, çok güzel ulti. Tamam tamam attık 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 attık. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Brock'la sekiz yüz küsürlü kupalarda devam ki. O şeyi alabilirsem çok güzel ve tatlı olabilir. Lan onu düşürseydim var ya. Aga bu be. Aha hadi oğlum hadi oğlum ve mükemmel Clint V S güzel. Devam. Klasik Dynamike'la girdim. Bakalım Dynamike'la neler yapabileceğiz. Göreceğiz efendim. Oğlum o afık mı lan, bana mı geliyor? Değil. Değil. Afık değilmiş. Evet bu çok tehlikeli geliyor şu an. Farkında mısın bilmiyorum ama.
Hadi oğlum işte bu bebeğim. <laughs> Dediğim gibi en iyi üç kostüm hangisi sizce retro kostümlerden? Yalnız oradaki attığım ulti onları bir mutsuz etti arkadaşlar, ben size net söyleyeyim. E ne oldu kral? E ne oldu kral? E ne oldu kral? <laughs> Bebeğim. Oğlum ne oynuyorum Dynamike'la yalnız ya. Ben neymişim be? Ha, gol de geldi, güzel. Ya arkadaşlar Dynamike'da yani eski prolardan diyemeyeceğim. Direkt her zaman prolardanım yani. Öyle bir durum var. Eski olmadık yani. Falan filan, bir dakika dur, konuşamıyorum şu an. Güzel. Oha, o neymiş lan? Güzel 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 güzel. Yani şuraya doğru atsaydım daha iyi olabilirdi kral, biliyor musun? Bak işte gidiyoruz kim vurdu ya bak. İzle. Güzel atamadı. Şuraya geçeyim ben. Ay istediğim yapsaydım var ya şu an. Çok iyi. Çok iyi be. Lan helal olsun, helal olsun be. Helal olsun be. <laughs> Yalnız dünyanın en iyi maçı falan olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Valla dünyanın en iyi maçı falan olabilir yani. Hadi oğlum, hadi oğlum, at ultiyle lan, ultiyle atsana, tableti ısıracağım. Frank sattın maçı ya. Frank sattı maçı arkadaşlar, gördünüz değil mi? Tuttum topu. Tuttum topu. <laughs> Frank satma maçı ne olur. Şuraya doğru atış yapmam lazım. Çok iyi. Ulan Frank, ulan Frank, LOL yirmi üç. Orada boş kaleye atabilirdin. Niye böyle egzantrik şeyler deniyorsun anlamış değilim kardeşim. Bak yine hareketlere bak. Bak bak adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor. Adamlar geliyor lan. Attı. Attı mı? Atamadı, atamadı ama iki bir maç bitti arkadaşlar. İnanılmaz bir maç. Ve arkadaşlar videoyu burada noktalandıracağım. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Bu arada burada ücretsiz ödüllerimiz var. Bunları da toplayalım. Şu vardı. Başka da yok abi. Evet, Koda Usta ekranında içerik gösteri destek verilen kısmında videoyu noktalandırıyorum. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Sizce en güzel retro kostüm hangisi? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Oyuna da girip Shelly'nin ücretsiz kostümünü de almayı unutmayın diyeyim. Kendinize kaçayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.